Merhaba sevgili dostlar. Merhaba, akşam oldu arkadaşlar. Oğlumla akşam gezisine çıktık. Şöyle bir tur atalım dedik. Evet. Bakın ne var. Kirpi. <laughs> Biraz korkuyorum yaklaşmaya. Bildiğim kadarıyla dikenlerini fırlatıyor herhalde. Bir e, korku falan hissettikleri zaman sanırsam. Annem, ışığı tutar mısın biraz daha? Açar mısın ışığını? Evet, ha, gidiyor bak. Hı. Lan dişim anne. Sen git. Evet arkadaşlar. Hava güzel, serin. Yemeğimizi yedik. Oğlumla dedim bir tur atalım. Küçük oğlumla mahallede öyle bir tur atıyoruz. Evet. Neyse valla ben korkuyorum buna yaklaşmaya. Şöyle eyvah eyvah. Böyle yavaş yavaş gidelim. Akşam da ayrı bir güzel oluyor. Akşamın ayrı bir güzelliği var. Gündüzün ayrı bir güzelliği var. Evet. Oğlum şu anda e, ne sesiyle ne görüntüsüyle e, kameraya çıkmak istemiyor. Dediğim gibi paşa gönlü ne zaman isterse o zaman kendiliğinden tabii ki çıkar. Evet. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Size öyle bahsedeyim. Ee, bugün doktora gittim. Ondan sonra e, Sentrum'da biraz oturdum. Arkadaşımı bekledim. Oradan gittik. Taze taze ekmeklerimizi aldık. Biraz e, sohbet ettik. Evimize geldik. Yani evdi, yemekti falan. İşte akşam oldu. Bugün değişik bir çorba yaptım. Ee, kırmızı pancar çorbası. İçinde havuç, patates ve e, kemikli et haşlamıştım. Onun suyuyla birlikte çok güzel oldu. Şurası Vogust'un arkadaşlar. Şuraya topları düşmüş yavrucakların, yumurcakların.
Evet. Bunu alalım şöyle. No. <laughs> Bakın. Böyle bahçeden ee, bir dakika fırlatalım. Evet. Yumurcakların topu düşmüş. Kışın arkadaşlar böyle kar yağdığı zaman burada çocuklar falan kayıyorlar. Benim çocuklar da küçükken çok böyle dışarı çıkardık akşamları, gece. Çok kalabalık oluyor. Özellikle hafta sonlarında aile çocuklarını alıp anne babalar geliyorlar. Gayet güzel oluyordu. Biz de getiriyorduk çocukları eşimle birlikte. Evet. Arkadaşlar biz eve doğru geldik, yaklaştık. Küçük bir çekim yapmak istedim kirpiyi görünce. Normalde aklımda yoktu aslında. Herkese iyi geceler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yap, yorum yapmayı, çekimler nasıl gidiyor, beğeniyor musunuz? Veya ne yapabilirim, fikir de söyleyebilirsiniz. Şimdilik böyle çekimler dediğim gibi. Evet. Herkese çok selamlar. İyi geceler, iyi arkadaşlar, <laughs> iyi akşamlar <laughs> arkadaşlar. <laughs>